Daha iş bakamam yani.
Evet, bizi seven dostlarımız yine bizi yalnız bırakmadı. Yunus abim, babam, Haydar abim de orada.
Evet, memnunum abi.
Osman, İsa burada. Sevenler geliyor. İşi rast gelsin. Abi kerpiç getireceğim. 20-25 tane getirsem yeter.
Kuşlar güzel ha, haberin olsun abi.
20-25 tane getireceğim. Şu bir dayı vardı ya kerpiçleri getiren.
He? Biz sana diyoruz da siz bozuyorsunuz ya onun için.
Onu aradım, ona getireceğim.
Bir akkor perçemi, bir perçemi gerçekten kuşlar güzel yani.
Eski evde olur sanayide.
Ha getirecek araba yok ki.
Yani kuşlar nesiller de çok iyi.
Getirecek araba lazım.
<laughs> Dayı getiriyor, işi rast gelsin.
Dün arabaya babayı 3000 liraya verdim.
Bu tabanlarını ezdirdi biliyor musun? Artık sulayacaksın şöyle.
Yani kuşlar güzel yani öyle şey de
He, o.
Sımsıcak olur.
Bir de abi yerleştirme bir şeyine çek çek alacağım biliyor musun?
Tamam ama hadi görüşürüz.
Sımsıcak olur biliyor musun?
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Tabii.
Öbürlerine de bak kuşuna gider. Samsun abi ya.
Toprak.
Tamam mı abi, hadi görüşürüz.
Şimdi nasıl geçtim abi?
Arap erkek öldü. Şu bir çift Arap vardı ya. Kırkanatlı markanatlı bir şeyler vardı ya.
He şu. Dişi duruyor mu?
Dişi duruyor, erkek öldü.
Dişi neye vuracaksın?
Duruyor şu an boşta.
Aman o dişi kimseye verme abi la.
Yok lan gelmedi.
He.
Verecek olsam sana getiririm.
He, onu hiç kimseye verme.
Bak şuraya canlı yayın diyorsun.
Aynı özlerinden bir erkek onu şeye bak da uğrak ya.
Benim bir şey var. Ala erkek var. Ona gireyim diyorum.
Koskoç.
O kuşlara taklalı kuş gir.
Taklalı o. O kuş.
Onlar burada kadar fişek tutuyor abi.
Erkekler ala erkeğim çok taklalı.
Koskoca
Cemal hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Cemal'im. Eyvallah.
Cemalettin.
Yayına gelen arkadaşlar beğeni yaparsak sayımız da artsın. Yavaş yavaş mezatımıza başlayalım.
Kuşçu Harut öldü bugün.
Hı?
Bugün kuşçu Harut öldü.
Yayına gelen arkadaşlar beğeni yaparsanız.
Onun var mı?
Haluk gitti.
Öldü ya.
Alo biliyorsun değil mi abi? Saralım. Allah rahmet eylesin.
Bir sürü hastalığı vardı. Hastalıktan korkuyorlar. Trafik kazasından gitti adam.
Abi o bir yer kesildiği zaman aşırı kanıyordu. Çok kanıyordu. Orada
Hastalık vardı.
O şeker hastası.
muhtemelen bir yer kesildiyse
Kaç çeşit hastalığı vardı onun ya. Cezaevinde bile doğru düzgün yatmadı. Hastanede yatıyordu.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi adamdı abi.
Amin, amin.
Fuat Akın hoş geldin. Bak bak kim var burada Fuat Akın. <laughs> Yayına gelen arkadaşlar beğeni yaparsanız
Yok bakalım.
Aslında kendi sorun değil.
birer beğeni yapalım arkadaşlar.
İşte kazanı seviyorum. Ne olacak?
Facebook'la paylaşım yapalım Facebook gruplarında.
Etmez mi?
Hani bana dedim ya ben sana bir yere gittim. Var
Aleykümselam. Selam var Fuat. Yunus abi, Fuat sana selam var.
Aleykümselam kardeşim.
Yayına gelen arkadaşlar beğeni yapalım lütfen. Facebook gruplarında paylaşım yapalım bol bol.
Bunu da bir işin rast gitsin.
Bugün hazır olun bombalar arkadaşlar.
He.
Bombalara hazır olun bugün.
Bomba gibi yani.
Benim telefon küçüğümüş lan. Bunları çıkartacağım. Murat Güneş abi hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam. Murat Güneş'in hepinize selamı var.
Aleykümselam.
Buradaki herkesin de sağ selam var Murat abi. Yayına gelen arkadaşlar bol bol beğeni yapalım. Size zahmet. Beğeni yapalım arkadaşlar. Facebook'ta paylaşım yapalım. Normalde kalktığı zaman patır patır vuruyor biliyor musun?
Buradan yok ya. Sen konuşursun, ben konuşurum.
Sağ olasın Haydar abi. Teşekkür ederim abi.
Haydar abi hoş geldin.
Hoş geldin Haydar abi.
Arkadaşlar beğeni yapalım. Beğenileri unutmayalım.
Haydar abi.
Beğeni çok olursa çekiliş de çok olur arkadaşlar.
Haydar bunlar sen misin? Sen misin?
Samet Kolu Kısa hoş geldin kardeşim.
Samet hoş geldin kardeşim. Nasıl atladı gördün mü? Öyle bir atladı gördün mü? Sıra.
Balıklama diyor abi. Yeni gelen arkadaşlar beğeni yaparsanız seviniriz.
Bunlar iyi kuş.
Bunlar iyiymiş.
Facebook gruplarında yayınımızı paylaşırsanız çok iyi olur.
Doldu.
Dur kızım orada. Dur kızım.
Öyle mi? Çek abi. Lazımsa.
Bu açılış kuşudur arkadaşlar.
Sen de doldur doldur çek lan sağ.
Arkadaşlar Facebook gruplarında bol bol paylaşım yapalım.
Sessiz gel.
Yayına gelen arkadaşlar da birer beğeni yaparsanız size zahmet. Osman Öz.
Bunlar sessiz geldi. İyi ya.
Şu WhatsApp telefonu verelim abi.
Veremem.
Yok bir şey yap geri vereceğim.
Abi ya.
Sen yazdın WhatsApp'tan.
Yok.
Haydar abi o sıkıntı değil, onu hallederiz abi. Yarın sabah dersen yarın sabah da göndermeye çalışırız abi.
Ne kardeş?
Yarın göndeririz büyük bir ihtimal. Aleykümselam Ersin Çelik.
Tamam yarın sabah göndeririz abi.
Hoş geldin abi.
Sabah göndeririz, sıkıntı yok. Şöyle şeyini.
Haydar abinin eğer kuş alırsa abi, Haydar abinin kuşunu yarın sabah hemen göndermemiz lazım abi.
Tamam kardeş sabah. Tamam göndeririz.
Bunlar hafta içi çalıştığından dolayı
O zaman şimdi akşamdan veririz.
ya bir şekilde yaparız yani, yapacak bir şey yok.
Değil mi? Bana yapalım değil mi?
Eyvallah abi, sen de öylesin. Bugün hazıra yakın, hazır.
Al Osman.
He?
Şeyle.
Sevdiğimiz insanlardan damızlık olarak aldığımız hayvanlarımız da var.
He? Gelmiyor abi.
Kuşların altı çalışır. Kanat verdiğiniz sürece kendileri de iş yapar. Sevdiğimiz insanlardan aldığımız hayvanlar. Gerçekten güzel kuşlar. Bakacağız bakalım.
Biraz şey olsun. Sayımız artsın. Saatimiz gelsin yavaş yavaş.
Enver Dönger hoş geldin abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Abi canlı yapıyoruz ama WhatsApp'tan ararsan iyi olur Fuat abi.
WhatsApp'tan ara sen Fuat. Fuat WhatsApp'tan ara kardeş.
Fuat abi
WhatsApp'tan da aramazsın şimdi abi.
Arada ne diyorsun?
numaradan değil de Fuat abi WhatsApp'tan ararsan çok iyi olur abi.
Değil
Hadi abi. Al abi.
Efendim.
Adam ya.
Efendim. Aleykümselam baba. He benim.
Benim abi müsait misin?
Tamam. Evet. Dur, evet duruyor. Daha çıkaracağım.
Yok abi sakin.
Yayına çıkartacağım kardeş.
Abi WhatsApp, Facebook gruplarında bir
Bir yapıyor beş yapmıyor.
Yayına çıkaracağım sana.
paylaşım yaparsak seviniriz abi. Sayımız düşüyor giderken abi.
Bugün kuşlar hepsi iyi kuşlar. Kötü kuş hiç yok. Tamam. Tamam. Tamam kardeş.
Eyüp abi sonradan vazgeçecekse fiyat durmasın söyle.
Tamam, görüşürüz, Allah'a emanet. Ne?
Sonradan vazgeçecekse fiyat durmasın.
Öyle bir şey yok.
Ver ben yazacağım onu.
Sen şey yaz.
Sonradan vazgeçeceksen fiyat durma yazacağım.
Yok ilk aldığı kuşlar herkese peşin peşin yaz.
Evet. Cemal Olan'dan geldi değil mi?
Herkes
Haydar abi biraz paylaşım yaparsan abi sana zahmet.
şey Arapları diyor. İlk aldığım Araplara şu an. Benim peşine var.
Bakayım bunları iyi.
Arkadaşlar birer beğeni yaparsak, birer de Facebook gruplarında paylaşım yapalım. Sayımız artsın. Yani?
Hoş geldin Ali Bayraktar. Sağ olasın kardeş.
Değil mi?
Kangal Osman. Benim adım Kangal Osman diyor.
Kimin adı Kangal Osman?
Yani yok orası.
Senin değil oğlum, başkasının.
Hep yazsın. Kanka.
Bunlar sonra. Kaç oldu sayımız? Biraz artsın sanırım.
Abi.
Ali hoş geldin kardeşim.
Yani.
He? He. Ali ne yaptın kardeş? Ararız yayından sonra. Ali yayından sonra seni arayacağım.
Güzel
He.
Güzel, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar birer beğeni paylaşım yapalım Facebook gruplarında. Sayımız artsın. Ondan sonra başlayalım. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar.
Kolumu kanadımı kırıyor Yunus abi. Bir de seni orada canlı yapak da şu beyazlardan verdiği. Sanki benim elimde çokmuş gibi.
Ben buraya hala gelip canlı yapacağım.
Önder Reis hoş geldin.
Hoş geldin Önder kardeşim benim.
Ben oraya ne zaman geleceğim?
Bizim Önder değil mi kardeşim?
Önder Kurdoğlu. Eyvallah Haydar abi sağ olasın.
Eyüp benim oraya da geleceğim mi canlı yapmaya?
Yarın yaparım onu.
Arayamazsa yarın gelir.
Sarı dişiyi bugün havada bıraktım zaten.
Niye?
Şu Ali Kınık gelmiş ya sızları.
He, onu dinlemiyorum.
Onun konserine hanımıyla ben dörtlü. Bugün bir beraber beraber gittik.
Şeyi dinledin abi, Caroline başkasına bakarsam.
He?
Söyledim onu.
Tabii canım. Ali Ayşe'yi seviyor.
<laughs>
Bana da mesaj atmış.
Çocuklar da biliyor diye.
Ben diye de gidemedim işlerim var.
Ya. Güzeldi lan. Saat 4'te bitti.
Arkadaşım da
Hoş geldin Mehmet abi.
He?
Mehmet Baba hoş geldin.
Kaliteli çocuk. Sordu seni de.
Mehmet İnancı abi hoş geldin abi.
Buna bir kümes kapatmaya getirdi.
bizim Yiğit'le şey haber göndermiş ya.
Sağ olasın abi, sana da hayırlı akşamlar.
Biraz daha artsın sayımız zaten. Saatimiz kaç daha yeni yeni herhalde. Evet daha.
Saat 8.30 oldu abi. Yeni yeni. İnsanlar yeni yeni gelir zaten.
Arkadaşlar Facebook gruplarında paylaşım yapalım. Yayına gelenlere de beğeni yapalım arkadaşlar. Arapları koy.
Şahin Ateş hoş geldin. Sağ olasın abi.
Eyvallah Şahin. Niye aşağı inip duruyoruz? Bizi küstürüyor kendine. Heh, dur orada. Kardeş.
Mustafa Demir hoş geldin. Sağ olasın abi.
Orhan abi canlıdayız.
Yerden geliyor kimse.
Kim o? He. Kümes perden almış mı? Bakıyor bazen dışarıda pat pat vuruyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kuş açılış kuşudur, serbest fiyat. Oyunsuzdur. Kümes perdanı almış. Kendi kendine kümes perdanı almış. Arkadaşlar kuş oyunsuzdur. Damızlık kuştur.
Mezatımızın ilk açılış kuşudur abi.
Açılış kuşudur arkadaşlar.
Yavaş yavaş başla abi.
Yavaş yavaş aynen dediğin gibi başlayalım. Kuş açılış kuşudur arkadaşlar. Kümes perdanı almıştır arkadaşlar. Hiç uçurulmamış kuş. Kümesten bile çıkmamış. Erdoğan hoş geldin kardeşim benim.
Nereden?
Kuş kümes perdanı almıştır arkadaşlar. Oyunsuzdur. Kümesten dışarı bile çıkmamıştır yani. Çok geriden geliyor kimse o. Hadi lan sesini kısmet. Bir gir geri çıkar. Çık geri gir.
Ben ayarlarım seni gitmek şimdi.
Kuşumuz açılış kuşudur arkadaşlar. Dişi dişi.
Dişi dişi.
Dişi Şahin Ateş. Kuş dişidir. Kuş.
Donma yaptı abi.
Düzelir şimdi. Düzeldi mi? Niye böyle oldu?
Yeni.
Estağfurullah.
Ekranı sil bakayım. Nasıl ekran donma var mı ekranda?
Ekran yok.
Donuyor mu abi? Evet donuyor. Niye böyle oldu yine? Şöyle yapalım ya kardeş, dur bak. Don, telefon dondu.
Mesela buraya Semih diye birini kaydetmişsin. Kim neydi ben bilmiyorum.
Tamam geldi abi.
Düzeldi mi?
Evet. Abi kuş açılış kuşu. Dişidir abi.
Arkadaşlar kuşumuz açılış kuşudur. Kuş sadece kümes perde almıştır. Oyunsuzdur. Hava yüzü görmemiştir arkadaşlar. Kuş kümes perde almıştır. Damızlık dişiye ihtiyacı olanlar. Var mı bu kuşa pey verdim diyen arkadaşımız? Bu kuşa pey verdim diyen var mı arkadaşlar?
Aleykümselam Erdoğan abi.
Bu dişiye pey verdim diyen var mı arkadaşlar? Bu dişiyi sahiplenmek isteyen var mı?
Kutuyu.
Bu tüyü alayım. Al Yunus abi sen. Ben şuraya koyayım abi sana zahmet.
Aleykümselam Ümmet abi. Hoş geldin abi.
Abi ne demek?
Aha şuraya sana zahmet.
Her yere koyarım.
İşin rast gelsin. Arkadaşlar iyi sağlam dişe ihtiyacı olan varsa kuş uçmamış. Kümes perde almış sadece. Hava yüzü görmemiş bir dişi. Açılış kuşudur arkadaşlar. Sağlam damızlıktır kuş. Var mı kuşa fiyat vermek isteyen?
Tamam Haydar abi, sıkıntı yok. Sağ olasın Ümmet abi. Allah razı olsun abi.
Bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı arkadaşlar? Var mı? Yoksa kuşumuz kalktı. Ağır ağır mezatımıza başlayalım arkadaşlar.
Oraya mı atayım?
Ya şu kutuya, kutuyu nerede yapayım? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu biraz sonra çıkartayım. Bir tane kırçıl perçemli dişi.
Gene durma yaptı abi.
Onu mu? Bak bakayım.
Yayın donuyor.
Şu an nasıl?
Hoş geldin Sedat abi. Sağ bir şey yok abi.
Şu an nasıl? Dur kardeş, kendi internetimize geçelim. Getir kardeş.
Canlı yayındasın abi.
Telefon değiştirmek lazım.
Dur abi.
Donuyor donuyor. Arkadaşlar yayını bir kapatıp geri açalım. Yayın çok donuyor arkadaşlar. Yayını kapatıp geri açıyorum arkadaşlar. Yayın donuyor.
Oğlum onun telefonu.